Herkese merhaba. Bugün sizler birlikte genellikle Audi araçlarda görmeye alışkın olduğumuz sinyal lambası animasyonunu yapacağız. Burada bir Arduino kullanacağız. Ben burada referans olması için bir Nano kullandım. Ancak siz diğer Arduino modellerini de kullanabilirsiniz. Nano, Mega ve Pro Mini modellerini de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Burada da 10 tane ledimiz var. Şu şekilde. Burada 10 tane ledimiz bulunmakta. Ve bu ledlerimiz 100 ohmluk bir dirençlerle eksiye bağlanmakta. Ben burada 100 ohm tercih ettim. Ancak siz 330 ya da 220 ohm da tercih edebilirsiniz. İsterseniz projemizde kullandığımız kodları öğrenerek başlayalım. Kodumuz bu şekilde. Burada bir integer oluşturuyoruz ve buradaki hızımızı kontrol ediyoruz. Örneğin buradaki hızımızı kontrol etmek istediğimizde buradaki bütün delay ifadelerini teker teker değiştirmek yerine buradaki tek değişkenden değiştirdiğimiz zaman kodumuz çalışacaktır. Burada hız isimli bir değişken kullandık. Tabii ki programda Arduino'da Türkçe karakter kullanamadığımız için hiz yazmak zorundayız. Burada Digital Write'la animasyonlarımız bulunmakta. Burada pinleri kapatmadan bütün pinleri teker teker aktif ederek ve aralarına bekleme koyarak buradaki kodlarımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra da bütün pinleri bekleme yapmadan direkt olarak söndürerek burada kullanım yapıyoruz. Şimdi isterseniz Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlayalım ve neler olduğuna bakalım. Şu şekilde Arduino'mun kablosunu takacağım bilgisayarıma. Evet, şu anda bağladım. Arduino'mun ışığı yanmaya başladı. Arduino'yu bilgisayara bağladığım için bootloader moduna girdi. Bu aşamada biraz beklemeliyiz. Evet, animasyonumuz çalışmaya başlamış. Ben şimdi burada bir odak yapacağım. Kamerayı odaklayalım. Evet, burada animasyonumuz çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi Audi araçlarda görmeye alışkın olduğumuz bir sinyal lambası efekti ortaya çıkmakta. Şöyle gösterelim. Kameranın flaşından dolayı ledler az yanıyormuş gibi gözüküyor ancak karanlıkta oldukça parlak yanıyorlar. Şu şekilde gösterelim. Buradaki programımızdaki hız değişkenimizi istediğiniz gibi oynayarak hızımızı değiştirebiliriz. Şu şekilde göstereceğim. Bu şekilde bir animasyonumuz bulunmakta.
Gördüğünüz gibi şu şekilde tekrar gösterelim. Unutmadan önce şuna da değinmem gerekmekte. Ben buradaki 10 tane LED'i şu şekilde odak yapmam lazım biraz. Dijital 3 ve dijital 12 pinlerine bağladım. Bir yerde şöyle bir odak yapmalıyım. Evet, şu anda odaklamaya çalışıyorum. Evet, odakladım. Burada görmüş olduğunuz gibi jumperların yerlerinden belli olduğu gibi dijital 2 ve dijital 12 pinlerini kullandım. Yazılımda da sizin böyle yazmanız gerekmekte. Bağlantıları değiştirerek yazılımda da küçük bir değişiklik yaparak farklı pinleri de siz kullanabilirsiniz. Örneğin Arduino Mega kullanırken 30. pinden 40. pine kadar LED'leri bağlayabilirsiniz. Şu şekilde tekrar göstereceğim. Evet, animasyonumuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yakında gelecek videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini aktif edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.